T V otuz yedi ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Kızılay kan bağışı aracı geldi. Ee, biz de bilgi almak için geldik. Ee, sizi de buraya bekliyoruz. Tosya'nın kanında hayat var diyoruz.
Hiçbir şey normale dönmedi. Demek ki sizinki hariç.
He, bağış, bağış o, o da o da var ya, sizin katkılarınızdan oldu.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ne demek. Verenlerden, bağışçılardan Allah razı olsun. Sizden de biz vesile oluyoruz. Ben veremiyorum zaten kullandığım ilaçtan dolayı ama bir laf vardır. İmamın dediğini yap, yaptığını yapma. <laughs> Ben veremiyorum ama siz verin ya. Vermeye devam. Tamam mı? Ya verdikçe kazanacağız çünkü. Arkadaşlar, Kızılay kan bağışı çalışmaları ilçemizde gerçekten vatandaşımızın ilgi ve alakasıyla şenleniyor, taçlanıyor. Bir Tosya Kaymakam olarak da benden bundan son derece memnunum. Çünkü bu büyük bir yardımdır, büyük bir hizmettir, büyük bir bağıştır. Bir insanın malından, zenginliğinden, parasından bir şey vermesiyle kanından, canından bir şey vermesi aynı şey değildir. E, Verenlerden Allah razı olsun. Bu çok büyük bir sevaptır her şeyden önce ve insanlık adına da çok önemli bir yardımdır. E, ve Tosya bu anlamda e, az önce arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi Kastamonu genelinde e, özel yeri olan bir ilçedir. E, buradaki e, kan bağışçı sayımız oldukça yüksek. E, hatta arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre pandemi öncesi rakamların dahi üstüne çıktılar. E, ve kurumlarımızın da hani bu anlamda bu bağışa e, ön ayak olması ve vatandaşı da var farkındalık oluşturması anlamında gayretli olması çok memnuniyet verici. Ee, geçen sefer e, hatırlarsanız müftülük çalışanlarımız e, kan bağışında bulundu toplu olarak. E, Diyanet çalışanlarımızla birlikte buradaydık. Bu sefer de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, e, müdürümüz, e, müdür yardımcılarımız ve okul müdürlerimiz başta olmak üzere öğretmenlerimiz, bütün çalışanlarımız kalabalık bir şekilde bu kampanyaya destek olmak için buradalar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, bu faaliyetlere vesile olan, burada görev yapan doktor arkadaşlarımıza, yetkili temsilci arkadaşlarıma ve Çiçeği Burnu'nda Tosya Kızılay temsilcimize, Saliye Hanım'a, Süreyya Hanım'a hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu bir ekip çalışması. E, hepimizin buna e, ciddi anlamda destek olması ve e, katkı sunması gerekiyor. Ben de bunun farkındayım. E, her türlü bu, bu güzel etkinliklere e, her vakit, her zaman e, katılmaktan mutluluk duyuyorum. E, tekrar bağışçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Çalışanlara kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Biz e, her üç ayda bir e, Tosya'ya bir organizasyon yapıyoruz kan bağışı tırımızla birlikte. Sağ olsun Tosyalılar bizi hiçbir zaman e, desteksiz bırakmıyorlar. E, Kastamonu'da bayağı bir potansiyele sahip olan bir yer Tosya. E, hem nüfus anlamında hem bağışçı anlamında da çok e, yüksek rakamlara ulaşıyoruz. E, gittikçe de artan sayılarda devam ediyor. E, bu seferki gelişimiz normalde üç gün dört gün yapıyorduk. Bu sefer beş gün buradayız. İnşallah e, dört yüzün üzerinde kan bağışı bekliyoruz buradan, Tosya'dan. Teşekkür ediyorum.
Süreyya Hanım, sizin fikirlerinizi, düşüncelerinizi alabilir miyim?
Biz yeni açtık temsilciliğimizi, halkımız da bunu biliyor. Bugün de Cengiz Han Beyler sağ olsunlar tırı getirerek yine bağışlarımızı bekliyorlar. Tüm Tosyalı hemşehrilerimizden her zaman oldukları gibi yine bugün itibariyle de pazar günü akşamına kadar desteklerini bekliyoruz. Burada kan vermek için cumartesi pazar günü kısıtlaması da olmayacak. Kan vermeye geldiğinizi söylediğiniz anda yollar açılıyor, serbest. O yönden hiç vatandaşlarımızın tereddütü olmasın. Allah nasip ederse bu kan bağışlarımız yine devam edecek her üç ayda bir, Cengiz Bey'in söylediği gibi. Bunun yanında biz Kızılay Tosya temsilciliği olarak çok daha farklı faaliyetlerle de bulunmayı amaçlıyoruz. Hedefimiz o yönde. Her türlü halkımızın yanındayız. İnşallah Kaymakam Bey'imizin de sağ olsun sonsuz desteğiyle hep birlikte el ele verip Tosya'da güzel hizmetler yapacağız inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bugün Tosya'da gerçekleştirilen kan bağışı kampanyasına öğretmenlerimiz de katıldı. Şu an yanımda Milli Eğitim Müdürümüz Sıtkı Murat Demirci var. Murat Bey, görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Kızılay Kastamonu e, Müdürlüğü tarafından kan toplama aracımızı ilçemize gönderildi. bir beş Nisan tarihleri arasında ilçemizde e, faaliyet gösterecekler, etkinlik yapacaklar. Biz de ev sahibi Milli Eğitim Müdürlüğü olarak tüm e, kurum ve okullarımızla yanlarında olmak için buradayız. E, ne kadar faydalı olabiliriz? E, bunun farkındayız. Tüm birimlerimizle, tüm e, öğretmenlerimizle, okul müdürlerimizle, öğrencilerimizle, velilerimizle yanlarındayız. Çok önemli bir konu bu kan konusu. Belki bugün ihtiyaç olmayabilir ama en azından depolarımızın dolu olması e, şüphesiz çok önemli. Bunun için elimizden geleni yapmak için buradayız.
Duygu ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii e, az önce İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Sıtkı Murat Demirci'nin ifade ettikleri gibi e, Kızılay e, bu noktada tampon konumunda. E, bazen bir damla kan e, insanların hayatlarının kurtarılması açısından çok elzem bir durum teşkil edebiliyor. Bu e, doğal afetlerde karşımıza çıkıyor e, sıklıkla, mesela depremlerde, yangında e, ve diğer doğal afetlerde karşımıza çıkıyor. Kızılay'ın bu yapmış olduğu iş, e, müdürümüzün de beyan buyurmuş oldukları gibi <clears throat> çok elzem bir durum. E, biz de elimizden geldiğince İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü personeli ve okullarımızla birlikte e, buraya ne kadar katkı sunabilirsek o kadar güzel olur diye düşünüyoruz.
Adil Hocam, bugün kan bağışı yapacaksınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben e, büyük bir heyecanla her bu kamyon buraya gelişinde e, büyük bir heyecanla geliyorum. Formları dolduruyorum. İçeriye giriyorum. Bir ön test yapıyorlar. Maalesef hocam senin kan durumun yeterli değil diyorlar. Bir dahaki sefere alalım diyorlar. Beni geri gönderiyorlar. Muhtemelen gene aynı şey olacak. E, aslında çok istiyorum kan vermeyi ama demek ki e, kan şeyimizde bir sıkıntı var değerlerimizde. Böyle durumla karşı karşıya ama gerçekten Kızılay'ın bu hizmetleri hem Türkiye'miz çapında hem dünya çapında bizlere gurur veriyor. Emeği geçenlerden Allah razı olsun diyorum ben. Sizlere de teşekkür ediyorum. Yayın hayatınıza başladığınız kolaylıklar diliyorum.
Şu an yanımızda Fevzi Paşa İlkokulu Müdürü Şener Şen var. Ee, Şener Bey, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz bugün hakkında?
Ben burada kurulan Kızılay ekibine çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir uygulama başlattılar. Ee, bir ve beş Nisan tarihleri arasında da e, böyle bir çalışma var. Aracımız da geldi. Öncülük etmeye çalışıyoruz. Öncülük edeceğiz. Hem kendim şahsım ve kurumumdaki bütün öğretmen arkadaşlarımla da görüştüm. Bugün velilerle de paylaştık. Velilerimiz de büyük oranda iştirak edecekler. Ee, biz de bu kampanyayı desteklemiş olacağız cani gönülden.
Yanımda Tosya Ticaret Odası Başkanı Sayın Metin Ekşi var. Metin Bey, e, bugün kan vermeye geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi şimdi sabah geçerken aracı burada gördük. Ee, çok da mutlu olduk aracın burada olmasından, Kızılay'ın aracının. Arkadaşlarımız da zaten e, bu işte tecrübe artık sahibi oldular arkadaşlar, sağ olsunlar. Ben de öyle tesadüf aşağı indim. Kaymakam Bey de buradaymış. E, Milli Eğitim Camiası burada deyince e, bir dahakine de biz o zaman S T K'lar olarak bütün yaklaşık sekiz tane odamız var burada. Bu S T K'larla birlikte inşallah e, bir kampanya yapıp hep birlikte yönetim, meclisi e, katılmayı isteriz. E, ben onu örgütlemesini yaparım inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Bu güzel düşünceniz için de teşekkür ediyoruz.